Erciyes'i doğuvaktır Ali da gerdan, hayalın düşümden gitmiyor bir an. Selvi boylum afet, aman ki aman, gel de kollarıma hoş gelsin zaman. Selvi boylum afet, aman ki aman, gel de kollarıma hoş gelsin zaman. Ali bas giymiş de sölüne benzer, kollarını açtıkça semada yüzer. Kalbimin içinde dolaşır gezer, yar ile yaşanır en güzel zaman. Kalbimin içinde dolaşır gezer, yar ile yaşanır en güzel zaman. Aşık Maraş'ıyım, su gibi aktım, ağarmış saçıma aynada baktım. Kız senin aşkınla türküler yaktım, sazın tellerinde dinlenir sevdam. Kız senin aşkınla türküler yaktım, sazın tellerinde dinlenir sevdam. Erciyes duvaktır Ali Dağ gerdan, hayalin düşümden gitmiyor bir an. Selvi boylum, afet aman ki aman, gel de kollarıma, hoş gelsin zaman. Allibas giymiş de sülüne benzer, kolların açtıkça semada yüzer. Kalbimin içinde dolaşır gezer, yar ile yaşanır en güzel zaman. Aşık Maraşiyim, su gibi aktım, ağarmış saçıma aynada baktım. Kız senin aşkınla türküler yaktım, sazın tellenir de dinlenir.